All leads back to you.
Günaydın. 2 Mayıs Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Kaldığımız otel Kulüp Dorado. Şimdi Marmaris'te tura çıkacağız. Biz buraya 3 gece 4 günlük, 2 gece otel konaklamalı SSCB turun Marmaris Datça tekne ve yüzme turu kapsamında geldik. Bir kişi 1390. Birinci gün zaten sabaha karşı Marmaris'e vardık. Oradan Datça'ya geçtik. Datça'da da yüzme turu yapıldı. Serbest zaman bırakıldı. Bugün de ücretli ekstra ATV turu ve tekne turu. Zaten yarın 3. günde tekne turuna gideceğimizden dolayı bugün tekne turuna gitmenin çok anlamsız olduğunu düşündük. O yüzden Marmaris'i gezmeyi düşünüyoruz. Hafif yağmurlu hava, 17-18 derece civarında. Şimdi bakalım Marmaris'i gezmeye başlayalım. Armutalan mevkiinden 10 dakika yürümeyle Marmaris'in merkezine vardık diye düşünüyorum. Şimdi şu tam karşıdaki sahile yürüyüp dönüşte de paralel bu yoldan gelmeyi düşünüyoruz. Burada da bir alışveriş merkezi var. Evet, sahile geldik. Tabii yağmur başladı şu anda. Yağmur yağdığı için fazla kalabalık yok. Daha doğrusu kimse yok denize giren. Diğer caddeye paralel yolda sahilde yürüyoruz. Fiyatlar ortalama sabah kahvaltısı English breakfast 99, Turkish breakfast 109 lira. Sol tarafımızda her taraf işte sabah kahvaltısı, öğle yemeği vesaire. Yemek için kafeler, restoranlar. Yani serpme kahvaltı İstanbul'a göre 90 lira ucuz gibi yani. Yine sahil yolunda ilerlemeye devam ediyoruz.
Сегодня погодка. Дождик идет немножечко и прохладнее. Поплавать не получится.
Burası da halk plajı. Aa, free plaj. Ağaçlar güzel bir görüntü vermiş bu caddeye.
Yemek veriyor.
Şimdi az evvel yağmur başladı. Şurada çay içtik. Yağmurun dinmesini bekledikten sonra şimdi sahilde bot turlarının olduğu yere geldik. İlginç ilginç yatlar var burada. Bot mu diyorsunuz, yat mı diyorsunuz artık neyse ismi.
Ya da çarşamba. Evet. Yarın da yağmur görünüyor. Ya çarşamba ya perşembe.
Teşekkürler, sağ olun, sağ ol. Sizin de. Burası da Marmaris'te meydan.
Bugün ve yarın yağmurlu gözüküyor. Bilmiyorum bakalım. Yarınki bot turumuz nasıl olacak? İnşallah iptal olmaz.
Annenin beli acıyor.
Kale hemen karşıda.
Tamam.
Tekne turlarının pazarlandığı sahil yolunda ilerliyoruz. Yine çok ilginç bir teknemiz mevcut. Çok güzel bir tekne. Korsan. Gezdiğimiz yolun sonunda marina var. Marinada çeşit çeşit yatlar var. Muhteşem. Arka sokaklara geçelim dedik. Maybe photo. Ha? Evet. Kaleye doğru yavaş yavaş arka sokaklardan çıkıyoruz. Sorry.
Oh, çok güzel ya. Bu ev çok güzelmiş. Yine kaleye çıkan dar sokaklarda böyle evler konuşlanmış.
Bir ay oruç tuttu bunlar. Allah kabul etsin. Sabahla da cuma namazına ben dua ettim. Allah beni kabul etti dualarımı.
Kale açılışı saat 1'de ücretli müze kartı geçiyor aynı zamanda.
Ya yağmur olmasın. Yağmur olmasın, namazlıklarını kılsınlar diye.
Ama tabi gerek olmadığı için gidiyoruz girmeden.
İbrahim ne haber? Tutmaya gayret.
O ne diyor ya? <laughs> Evet, Marmaris'te dokusu bozulmamış. Kaleye giden dar sokaklardaki evler. Yine sahildeki yürüyüşümüze devam ediyoruz. Kale turundan sonra kale kapalı olduğu için girmedik. Dediğim gibi ücretli müze kart geçiyor. Yine burada sahil boyunca bütün kafeler, barlar.
Barlar Sokağı'nın arkasından çıktık. İç kısma girdik. Burada da kapalı çarşı diye tabir edilen bir yer var. Şimdi de şehir merkezinde turluyoruz. Burası zannedersem şehrin çıkışına doğru gidiyor. Artık buradan geriye döneceğiz.